Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar <clears throat> sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft Action ve Minecraft Beta nasıl indirilir onu öğreteceğim arkadaşlar. Hadi Google'ye giriyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buraya yazıyoruz. Minecraft Minecraft P indir indir yazıyoruz. Ve arkadaşlar üç, üçüncü arkadaşlar böyle yazın. Üçüncüye tıklıyorsunuz. Ve aşağı yapıyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Ve arkadaşlar buraya versiyonlar çıkıyor arkadaşlar. İstediğiniz versiyonu indirebilirsiniz arkadaşlar. Sadece ben birinci indiriyorum arkadaşlar. Ben indirmek istemiyorum. Böyle up tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi indirildi arkadaşlar. Çok kolay arkadaşlar. Size arkadaşlar işte öğrettim. Ben indirmek istemiyorum arkadaşlar. Sadece benim de Minecraft Action var arkadaşlar. Şimdi Action'ı öğreteceğim arkadaşlar. Zaten böyle indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Buraya yazıyorsunuz. Minecraft Minecraft bir dakika. Minecraft Pet bir dakika. Nerede, çıkmadı mı ya? Evet. Evet arkadaşlar, sonra aşağı gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Hala gidiyorsunuz. Size <laughs> bir dakika ya, böyle değildi. Activation yazıyordunuz arkadaşlar ve <clears throat> istediğiniz versiyonu indirebilirsiniz. Ben arkadaşlar altı ve bir ve bir arkadaşlar böylesini indirmiştim. Ben böylesini indirmemiştim arkadaşlar ama böyle istiyorum. Arkadaşlar indirmek çok kolay. Up yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şuraya gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, en alttakine tıklıyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hala gidiyorsunuz. Böyle şekiller çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizde böyle çıkacak. Ama şunu tıklamayacaksınız arkadaşlar. Şu birinci var ya arkadaşlar. Şu. En birinciye tıklayın. Size öğretiyorum arkadaşlar. Bakın şu şu şu. Söz söyleyeceğim ya. Arkadaşlar onsuz Minecraft Beta'yı indirmeyi öğrettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o bir videoda arkadaşlar bu videoya üç like gelirse yemin ederim Minecraft Practition'ı öğreteceğim arkadaşlar. Hadi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye.